Merhaba arkadaşlar. Bugün değişken tiplerinden ve sabitlerden bahsedeceğim. Yapmış olduğumuz birçok uygulamada sensörlerden verileri alırız. Almış olduğumuz bu verilerle çeşitli matematiksel işlemler gerçekleştirir ve bu sonuçları ya ekranda gösteririz ya belli bir yerde kaydetmemiz gerekmektedir. İşte geçici olarak bellekte tutmuş olduğumuz bu değerleri biz değişkenlerde tutmaktayız. Değişkenler mikro denetleyicinin RAM hafızasında saklanmaktadır. Kullanılan değişken tipine bağlı olmakla beraber RAM hafızasını kapladığı yer ve değişken alabileceği sayıların belli bir sınırı bulunmaktadır. Değişken isimlendirirken dikkat etmemiz gereken bazı hususlar vardır. C dili büyük ve küçük harf ayrımı yapmaktadır. Değişken isimleri mutlaka bir harf ile başlamalıdır. Eğer harf ile başlayamıyorsa alt tire karakteri ile de değişken isimlerini başlatabiliriz. Değişken isimlerinde Türkçe karakter kullanmamalıyız. Özellikle küçük i ve büyük i harfi sıkça karşılaşılan sorunlardır. Çünkü bu karakterler İngilizce'de bulunmamaktadır. Ayrıca değişken isimlendirirken derleyici tarafından ayrılmış olan sözcükleri de kullanamamaktayız. Değişken tanımlarken ilk önce değişken türü, daha sonra değişken ismini veririz. Eğer bir başlangıç değeri atamak istiyorsak da eşittir ve atamak istediğimiz değeri direkt verebilmekteyiz. Şekilde de gördüğünüz gibi bir long tipinden sayaç değişkeni tanımlanmıştır. Integer tipinde bir sayı değişkeni tanımlanıp iki bin on yedi değeri atanmıştır. Bir satırda aynı türden birden fazla değişken tanımlayabiliriz ve değişkenlerin arasını virgülle ayırmamız yeterlidir. Ekranda tam sayı tiplerine ve kapladığı, hafızada kapladıkları boyutu ve değer aralığı görülmektedir. Bit bir veya sıfır değerini alabilen en küçük değişken tipidir. Özellikle bir cihazın aktif mi, pasif mi, açık mı, kapalı mı gibi iki konumun değerini tutmak amacıyla kullanırız. Char karakteri herhangi bir signed veya unsigned işaret belirtmediğimiz zaman işaretsiz olarak kabul edilmektedir. İşaretsiz olarak kullanıldığında sıfır ile iki yüz elli beş arasında sayısal değer almaktadır. İşaretli olarak kullanıldığında eksi yüz yirmi sekiz ile artı yüz yirmi yedi arasında değer almaktadır. Char karakteri ilk aklımıza geldiğinde bir harfli karakter tutabilen değişkendir. Tabi bunu programcı istediği amacına göre isterse bir karakterlik harf tutabilir veya isterse sayısal bilgi de tutabilmektedir. Short ve integer değişkenleri işaretli olduğunda eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz ile artı otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasında sayı tutmaktadır. İşaretsiz olduğunda ise sadece pozitif sayıları tutup sıfır ile altmış beş bin beş yüz otuz beş arasında değer alabilmektedir. Ekranda diğer tam sayı tiplerini görmektesiniz. Değişken tiplerin hafızada kapladığı yer ile alabileceği değer aralığı kullanılan mikrodenetleyiciden mikrodenetleyiciye değişmektedir. Bu değerler sekiz bitlik mikrodenetleyici ile on altı bitlik mikrodenetleyici'de farklılık göstermektedir. Ondalık sayılarda float ve double tipimiz vardır. Derleyicide yapmış olduğumuz ayara göre yirmi dört bitlik veya otuz iki bitlik hafızada yer kaplamaktadır.
Çok zorunlu olmadıkça double ve float tipinde değişken kullanmamızı öneriyorum. Çünkü pic mikro denetleyicisinde bir kayan nokta işlemcisi yoktur. Double ve float olarak tanımlayacağınız değişkenleri hesaplayabilmek için özel algoritmaları arka planda defalarca çalıştırmak zorunda kalacak. Hem bu PIC'in yavaş çalışmasına hem de yazmış olduğumuz programın daha fazla yer kaplamasına neden olacaktır. Yapmış olduğumuz projelerde float ve double değişkenlerin hafızada ne kadar yer kaplayacağını buradan ayarlayabiliriz. Linker kısmından memory model'e geldiğimizde değişkenlerin kaç bit kaplayacağını ayarlamamız mümkündür. Değişkenler mikrodenetleyicinin RAM hafızasında saklanmaktadır ve mikrodenetleyicinin RAM hafızası çok da küçüktür. Bu RAM hafızasını verimli kullanmamız gerekir. Program boyunca değerinin hiç değişmeyeceği sabit kalan veriler için const tipinde tanımlayıp bunları sabit olarak atarız. Örneğin biz burada pi sayısını sabit olarak tanımladık. Veya display'deki karakterlerin gözükmesi için gerekli olan tabloyu da const olarak tanımlayıp program hafızasına yazılmasını sağladık. Veya L C D ekranda gösterilmesi istenen mesajları da yine const olarak saklayabilirsiniz. Eğer biz bunları const değil de değişken olarak saklasaydık PIC'imizin RAM hafızası çok kısa sürede dolacaktı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.